Ey efendiler, <clears throat> efendiler, kendinize gelin. Ben Mustafa Kemal. Çanakkale şehitlerimizle birlikte size bıraktığımız, yaşadığımız toprakları korumak zor geliyorsa sizlere, bırakın saltanatı, halkımı rahat bırakın. Benim halkım açken sen tok yatıyorsan, benim öğretmenim atanamıyorsa, benim babalarım evinin kirasını veremiyorsa, çocuğuna pantolon alamayıp canına kıyıyorsa, bırakın saltanatı, halkımı rahat bırakın. Ey efendiler, halkımı, bayramları, çocukları rahat bırakın. Size bıraktığım cumhuriyete sahip çıkamayacaksınız. Unutun söylediklerimi. Varsa yıkılsın heykellerim. Ülkemi, Türkiye'mi, halkımı rahat bırakın. Kurduğum fabrikaları kapatmışsın. Ormanlara yok edip siyanürleştirmişsin. Ormanları, ağaçları, halkımı rahat bırakın. Kooperatifler kurdum köylüm için kapamışsın. Santraller kuruluyormuş ovalara. Tarlama, köylüme, üzümünü yediğim bağlarıma dokunma. Çekin kirli ellerinizi, halkımı rahat bırakın. Ben size diyaneti kurdum. Camileri bıraktım. Allah'ın kelamıyla uğraşmayın. Ülkemin taşıyla toprağıyla oynamayın. Denizleri doldurup bina yapmayın. Deniz verdiğini alır bir gün. Denizleri, dağları, halkımı rahat bırakın.